Pop müziğin 60 yaşındaki usta ismi Hakan Peker, Arnavutköy'de stilist Bensu Gürses'e kameralara takıldı. Peker, çıkışta kız arkadaşından ayrılıp yolun karşısındaki mekana geçti. Evet. Merhaba. Vallahi bomba bomba çocuklar. Çok kısa konuşalım mı Bir dakika evet. tek başına yürümeye devam eden Bensu Gürses bir yandan da kameralara baktı. Peker, Bensu Gürses'in sevgilisi değil, sadece arkadaşı olduğunu belirtti. Adam abi, nasıl abi de. nasıl gidiyor? Her şey yolunda. Süpersin <laughs> abi. Kahvaltıya mı çıktın söyle hafta sonu böyle abi? Evet evet. Nasıl gidiyor? hanımefendi? Tamam biz işte. mi? Bayağıdır sizi biriyle göremiyoruz. Hakan Peker daha sonra genç stilistle aynı araca binip uzaklaştı. Hakan Bey, çok kısa.